Hey herkese selam, videoya hoş geldiniz. Ben Solte. Bugün sizlere Nilou'dan bahsedeceğim. Hangi takımlarda iyi, ne kadar free to play dostu, silah tercihlerine bakacağız ve yadigarlarına bakacağız. Çok fazla uzatmadan yavaştan videomuza geçelim. Videoyu kısa bir bölüyorum. Fakat video için gerçekten, videolarım için gerçekten çok fazla uğraşıyorum. Abone olup, like atıp, yorum yazmanız gerçekten beni desteklemeniz için yeterli. Her akşam saat altıda yayın açıyorum. Yayınlarıma gelip yazmanız da yeterli. Kendinize çok iyi bakın. Videoya devam edelim. İlk olarak yeteneklerinden başlayalım. Normal saldırısı Nilou arka arkaya en fazla üç kılıç saldırısı yapabilen e, normal saldırılara sahip. Element becerisi e, Nilou piruet durumuna gelerek Nilou'nun maksimum canına bağlı olarak yakındaki düşmanlara su hasarı veriyor. Piruet durumundayken Nilou'nun normal ve element becerileri sırasıyla hasarını su hasarına çeviren kılıç dansı ve dans dansöz dönüşü durumuna geçmesine neden oluyor. Bu sonradan değiştirilmez ve element becerisinin hasarı sayılıyor. Bu duruşlardayken Nilou'nun üçüncü dans adımı pirueti bitirir ve söz konusu dans adımının türüne göre şu etkilere sahip oluyor. Kılıç dansı, dokunduğu düşmanlara su hasarı veren ve Nilou'ya ay duası etkisini sağlayan ışıltılı yansıma, yansımayı gerçekleştiriyor. Bu etki Nilou'nun normal saldırılarını kılıç dansı tekniklerine çeviriyor ve son vuruşta bir ışıltılı yansıma gerçekleştiriyor. Dansöz dönüşü ise Nilou'yu su alan hasarı veren bir dönen su çarkına gö- gönderiliyor ve aktif karakteri takip ederek etki alanındaki düşmanları ıslatan bir e, sükunet aurası oluşturuyor. Yani e, kılıç dansını sol tık basarak kullanıyoruz ve Nilou bundan sonraki vuruşlarında su hasarı vermeye başlıyor. Dansöz dönüşü ise E'ye üç kere basarak kullanıyoruz. Yani E'ye üç kere bastığımızda Nilou e, etrafına bir sükunet aurası oluşturuyor ve bu e, sükunet aurası e, yakındaki düşmanlara su hasarı uyguluyor. Su e, uyguluyor. Pardon, hasar uygulamıyor. Su tepkimesi uyguluyor. Element patlamasına bakarsak Nilou uzak düşlerin ve pınarların dansına başlayarak bir Irak sularının Nilüfer'in çiçeği açmasını sağlıyor ve Nilou'nun maksimum canına bağlı olarak su alanı hasar veriyor ve isabet ettiği düşmanlara kalıcı sonsuzluk etkisi uyguluyor. Kalıcı sonsuzluktan etkilenen düşmanlar ise kısa bir süre sonra su hasarı alıyorlar. Yani Nilou'ya can kasmanız gerekiyor. Pasiflere baktığımızda ilk pasifi gruptaki tüm karakterler doğa ve su karakterleri ise ve en az bir doğa karakteri ve su karakteri varsa Nilou'nun element becerisi Haft Karasar dansının üçüncü adımı, yani yakındaki tüm karakterler otuz saniyeliğine altın kadeh etkisi veriyor. Altın kadeh etkisindeki karakterler doğa saldırıları bulduklarında on saniyeliğine yakındaki tüm karakterlerin element sularını yüz arttırıyorlar. Aynı zamanda çek çiçeklenme tepkimesi tetiklediğinde doğa çekirdekleri yerine bereketli çekirdekler oluşuyor. Bu bereketli çekirdekler oluştuktan kısa bir süre sonra patlıyorlar ve daha büyük bir etki alanına sahip oluyorlar. E, bereketli çiçekler aşırı çiçeklenme ve filizlenme tepkimelerini tetikleyemiyorlar ve doğa tek çekirdekleriyle aynı üst sayısal e, sınıra sahipler. Bereketli çekirdek hasarı çiçeklenme tarafından üretilen doğa çekirdeklerinin verdiği hasar olarak kabul ediliyor. Grup bu pasif yeteneğin koşullarını sağlamazsa altın kadehin mevcut etkileri iptal oluyor. Yani Nilou'yu Dendro ve Hydro karakterlerle oynayabiliyoruz sadece.
Nilou'nun ikinci pasifine geldiğimizde Nilou'nun maksimum canı otuz binin üzerindeyse fazlalık olan her bin can için altın kadeh etkisinde olan karakterlerin verdiği bereketli çekirdek hasarı yüzde dokuz artıyor. Bu yöntemle bereketli çekirdek hasarı en fazla yüzde dört yüz artabiliyor. Yani e, can kastığınızda Bloom hasarınız çok fazla artıyor. Kons üçümüz, kons üçümüz diyorum, pasif üçümüz, macera ile ilgili etki, etkilere sahip olan bir yemek mükemmel pişirildiğinde elde edilen ürünün yüzde on iki ihtimalle iki katına çıkıyor. Bu zaten yemekle alakalı bir şey, çok önemli değil. Kons birimize baktığımızda Nilou'nun element becerisi şu şekilde ge- gelişir. Işıltılı yansıma hasarı yüzde altmış beş artar. Sükunet arası süresi altı saniye artar. Nilou'nun Kons ikisine baktığımızda altın kadeh etkisindeki karakterler düşmanlara su hasarı verdikten sonra on saniye düşmanların su direnci yüzde otuz beş azalır. Sonrasında tetiklenen çiçeklenme tepkimesi düşmanlara hasar verir ve on saniye düşmanların doğa direncini yüzde otuz beş azaltır. Kons üçüne bakalım. Element patlaması seviyesini üç arttırıyor. Kons dördün Nilou'nun element becerisinin üçüncü adımıyla piruet düşmanları vurduktan sonra Nilou on beş element enerjisi kazanıyor ve sekiz saniye Nilou'nun ulti hasarını yüzde elli artıyor. Kons beşimiz element becerisinin seviyesini üç arttırıyor. Kons altımız ise Nilou'nun maksimum canının her bin puanı için kritik oranı ve kritik hasarı sırasıyla yüzde sıfır nokta altı ve yüzde bir nokta iki artıyor. Kritik oranı ve bu yöntemle kritik hasarı sırasıyla en fazla yüzde otuz ve yüzde altmış artabiliyor. Karakterin yetenek yükseltme sırasına baktığımızda E, ulti ve düz vuruş sırasıyla yükseltiliyor. Silah tercihlerine geldiğimizde ise Nilou'nun silah tercihlerinde en iyi giden silah tabii ki de kendi imza silahı olan Kajnisut anahtarı olacaktır. Eğer elinizde Kajnisut anahtarı yoksa Kazuha'nın imza silahı Özgürlük Yeminini takabilirsiniz. Eğer bu beş yıldız silahlarınız yoksa da dört yıldızlı olarak sadece silah bannerine özel gelen rıhtım kılıcını takabilirsiniz. Eğer bunlardan sizde hiçbiri yoksa takabileceğiniz en iyi silah demirciden yap- yapabileceğiniz demir kılıcı, demir kılıcı olacaktır. Bu da gayet güzel gitmekte. Yadigar tercihlerine baktığımızda Nilou'nun yadigar tercihlerinde Nilou'ya can kastığımız için takabileceğimiz en iyi yadigarlar herhangi iki parça H P setlerinden ikişer tane takmanız, e, en iyi olacaktır. Örneğin Taş Ordu'nun Azmi ve Varukasha'nın parıltısı gibi. Eğer iki parça iki parça takmak istemiyorsanız dört parça Varukasha'nın parıltısı da takabilirsiniz. Onun dışında eğer bunlardan hiçbirini takamıyorsanız iki parça H P veren bir set, iki parça element ustalığı veren bir set takabilirsiniz. Nilou'nun takım tercihlerine baktığımızda e, Nilou'nun takımları sadece su ve doğa karakterleri oynamamız gerekiyor. Yoksa Nilou'nun en önemli pasifini çalıştıramıyorsunuz. Nilou'nun on-field D P S ve off-field sub D P S şeklinde iki farklı oynama şekli var. Genellikle off-field sub D P S oynamanızı öneriyorum. Hasarını daha çok arttırıyor. Nilou'ya yapabileceğimiz ilk takımlarda iki su, iki doğayla, e, oynay-, oynamamız lazım zaten. Şu şekilde onlarda. Nilou Nahida Collei Kokomi, Nilou Nahida Furina Baizhu, Nilou Nahida Candace Yaoyao olabiliyor. Bunlar Nilou'nun iki su iki doğayla oynayabileceğimiz takımları. Bu arada bu takımlarda bazı karakterler yoksa dört yıldız seçeneği olarak Nahida yerine Dendro Traveler, Furina ve Kokomi yerine Xingqiu ya da Barbara Baizhu yerine de Yaoyao ya da Collei kullanabilirsiniz. Nilou'yu üç su bir doğa şeklinde oynamak istiyorsanız kurabileceğiniz takımlarda şöyle: Nilou, Nahida, Yelan, Kokomi, Nilou, Alhaitham, Xingqiu, Barbara, Nilou, Kokomi, Xingqiu, Dendro Traveler. Eğer Nilou'yu on-field D P S olarak oynamak istiyorsanız Nilou, Dendro Traveler, Collei, Barbara şeklinde de oynayabilirsiniz. Bu da free to play bir takım.
Şimdi Nilou'nun e, rotasyonuna birazcık değinmek istiyorum. Nilou'nun rotasyonunda ilk önce E'mizi basıyoruz. Sub D P S oynayacaksak sadece E basarak şu aşağıdaki Sukunet'i açıyoruz. Aşağıdaki e, su hasar su uygulayan şeyi açıyoruz. Daha sonrasında diğer karakterlerimize bu takımda Dendro uyguluyoruz. Bu bittikten sonra tekrar Nilou'ya geçip ulti kullanabilirsiniz. Örneğin E'yi tekrardan bastım. Bildiğiniz gibi Yaoyao e, on-field bir e, healer. Bu yüzden Yaoyao'yu alanda oynadığınızda bayağı iyi hasar verebiliyor Nilou'nun yanında. Ortak takım hasarı bayağı fazla çıkıyor. Bu arada benim Nilou'm olmadığından ben şu anda burada oynuyorum. Kusura bakmayın bu yüzden. <laughs> Maalesef Nilou'yu şu anda oynayabileceğim bir hesap bulamadım. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi çok rahat kesebiliyorsunuz. Yani bir adı nedir ee, şey yok. Özel bir rotasyonu.
Evet, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım Nilou hakkında her şeyi öğrenebilmişsinizdir. Eğer sorularınız olursa yoruma bekliyorum. Beni desteklemek için abone olup like atabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.